Bugün sana sıradan bir hayattan çıkan olağanüstü bir başarı hikayesinden bahsedeceğim. Bu hikaye vazgeçmek üzere olan bir insanın kendine inanmayı seçtiğinde neler başarabileceğini gösteriyor. Hazırsan başlayalım. Adı Emir'di. Küçük bir kasabada doğdu. Maddi zorluklar içindeydi. Ailesi zar zor geçiniyordu. Okula yürüyerek gider, ders kitaplarını ikinci el alırdı. Ama onun içinde kimsenin göremediği bir şey vardı. Bir hayal. Liseyi zar zor bitirdi. Üniversiteye gidemedi. İş bulmakta zorlandı. Bazen aç kaldı. Kendi deyimiyle hayat bana hep sırtını dönmüştü. Ama o bir gün karar verdi. Yaşamının kontrolünü eline alacaktı. Bir gece internetten tesadüfen bir başarı konuşması izledi. O an bir şey değişti. Kalktı, defterini aldı ve büyük harflerle şunu yazdı: Hayatımı değiştireceğim, ne pahasına olursa olsun. Her gün sabah 5'te kalktı. Kitap okudu, ücretsiz kurslara katıldı. Yabancı dil öğrendi. Kodlama çalıştı. Günde 10 saatini kendini geliştirmeye ayırıyordu. Kimse görmüyordu ama o her gün ilerliyordu. Bir gün online bir yarışmaya katıldı. Kendi geliştirdiği küçük bir uygulamayla finale kaldı. Kazandığı ödül sadece bir plaket değildi. Kendine olan inancıydı. Bu ödül onun ilk adımıydı. Küçük freelance işler aldı, müşterilerini memnun etti. Bir yıl sonra kendi yazılım şirketini kurdu. 5 yıl içinde ekibi 40 kişiye çıktı. Artık o başkalarına ilham olan bir girişimciydi. Bugün Emir'in adı teknoloji dünyasında tanınıyor. Ama o hala her sabah 5'te kalkıyor. Hala öğrenmeye devam ediyor. Çünkü biliyor ki başarı bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bu hikayeyi dinleyen sen, evet tam olarak sen, eğer şu an zorluk içindeysen unutma. Senin de içinde bir potansiyel var. Bir karar, bir adım, bir inanç. Her şeyi değiştirebilir. Asla ama asla pes etme. Çünkü bazen en karanlık an sabaha en yakın andır. Ve bu hikayede bir sonraki kahraman sen olabilirsin. Eğer bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi unutma. Yorumlarda kendi hayalini ya da hikayeni paylaş. Ve böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü birlikte büyüyoruz, birlikte güçleniyoruz.